Kıymetli Kütahyalı hemşehrilerim, Türkiye'nin yüzyılı Kütahya'nın yüzyılı olacak. Kütahya'nın yüzyılı sanayinin ve modern tarımın yüzyılı olacak. Kütahya'mızın coğrafi konumunu biliyor ve bu avantajı fırsata çevirmek istiyoruz. Bu sebeple Kütahya'mızı bir sanayi şehri ve bir lojistik merkezi haline getirmeyi planlıyor ve amaçlıyoruz. AK Parti olarak bugüne kadar iktidara geldiğimiz günden beridir Kütahya'mıza otuz Ağustos Organize Sanayi Bölgesi'ni, Tavşanlı Organize Sanayi Bölgesi'ni, Gediz Organize Sanayi Bölgesi'ni ve Kütahya Altıntaş Zafer Organize Sanayi Bölgesi'ni kazandırdık. Bu vesileyle de ilimize yaklaşık iki yüz civarında fabrikanın açılmasına vesile olduk. İlk etabının açılışını bu yıl gerçekleştirecek olduğumuz Altıntaş Zafer Organize Sanayi Bölgemizdeki parsellerimizin tahsisleri yapıldı. Buradaki hedeflerimiz sadece bununla sınırlı değil. İkinci etabına çok kısa bir süre içerisinde başlayacağımız Zafer Organize Sanayi Bölgemizle beraber Uluslararası Zafer e, Havalimanımızı birbirine entegre edecek ve kısa süre içerisinde Kütahya'mızı yatırımcıların üssü haline getireceğiz. Bu sayede Uluslararası Zafer Havalimanı'nın avantajlarını kullanarak ihracat devi firmaların Kütahya'mızın göz bebeği haline gelmesini sağlayacağız. Tabii ki organize sanayi bölgeleri kurmakla işimizin bitmediğini biliyoruz. Bu sebepten dolayı geçen yıl Kütahya'mızda Kütahya Organize Sanayi Bölgesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni kurduk. Bununla birlikte Kütahyalı gençlerimizin iş kaygısını da ortadan kaldırıyoruz. Kütahyalı gençlerimiz bu okulda okuyarak hem meslek ve sanat öğrenecekler, hem staj yapma olanağı bulacaklar, hem de eğer isterlerse Kütahya'mızdaki O S B'lerde rahatlıkla iş bulabilecekler. Simav Belediye Başkanlığı dönemimde büyük emekler ve özverilerle bugüne taşıdığımız ve Türkiye'nin sayılı jeotermale dayalı organize sanayi bölgelerinden olan jeotermal kaynaklı tarıma dayalı İhtisas Sera Organize Sanayi Bölgesi'ni de inşallah bir yıllık süre içerisinde hizmete almayı hedefliyoruz. Akabinde hiç hız kesmeden Kütahya'mızın jeotermal kaynaklı olan diğer ilçelerinde de jeotermale dayalı sera ihtisas bölgelerini kuracağız inşallah. Diğer taraftan yine Simav Belediye Başkanlığım döneminde başlayan Simav, Pazarlar ve Şaphane ilçelerimizin ortak organize sanayi bölgesi olarak başlattığımız çalışmayı da yine hız kesmeden takip edeceğiz. Tüm bu anlattığım projelerle Kütahya'mızın ilçeleriyle beraber istihdamına ve ekonomik kalkınmasına inanılmaz derecede katkı sağlayacağımıza inanıyorum. Kütahya'mızı sanayinin ve modern tarımın başkenti haline getirmek için gerekli olan tüm bil, imkan ve tecrübeye sahibiz. Biz de bütün adımları atacak, gerekli takipleri yapacak ve yapmamız gereken her ne ise sonuna kadar takip edeceğiz.